Zengin mi fakire yardım edebilir, fakir mi zengine yardım edebilir? Burada ne beklersiniz? Zengin fakire yardım eder, değil mi? Fakir zengine yardım edemez. Fakir zengine bir şey veriyorsa kendisine ait bir şey vermiyordur. Onu birisi taşıyıcı olarak kullanmıştır. Şunu al falana götür demiştir. Doğru mu? Doğru. Bu mevcudatta, bu alemde bakıyoruz. Her şey kendisinden daha üstün olanın imdadına koşuyor. Mesela otlar mı daha zengindir, koyunlar mı daha zengindir sizce? Otun görmesi yok, duyması yok, işitmesi yok, ruhu yok. Öyle bir karaciğeri yok, öyle bir akciğeri yok, değil mi? Öyle bir beyni yok, öyle bir gözü yok. Elbette ki koyun daha zengin. Peki koyun mu ota yardım ediyor, ot mu koyuna yardım ediyor? Ot koyuna yardım ediyorsa burada diyeceksin ki bu yardımı yapan otun kendisi değil, bu fakir değil. Normalde fakir zengine yardım edemez. Ama bu alemde Allah Celle Celaluhu bütün fakirleri kendisinden daha zenginlere yardım ettiriyor. Orada sana diyor ki bak gönderen benim, bunlar sadece hizmetçi taşıyıcılardır diyor. İman etmenize kapılar açıyor. Şimdi insanlar mı daha güçlüdür, daha zengindir, ağaçlar mı? İnsanlar. Peki elmalarını, portakallarını kim kime takdim ediyor? Ağaçlar insana takdim ediyor. İnsan daha zengin diyoruz. Ağaçlar onu takdim ediyorsa sanki daha zenginmiş gibi veren bu odun değil diyeceksin. Bu odun kim oluyor ki? Odunun teki diyeceksin. Yani kafası çalışmaz, ilmi yok, rahmeti yok, portakalı o versin diyeceksin. Allah bütün bunları, bütün bu kainatla aklımıza düşürüyor. Gürül gürül la ilahe illallah yazıyor da biz okuyamıyoruz. Yoksa fakirin zengine yardım etme imkanının olmaması meselesi. Ama bu alemde tam tersi oluyor. Öyleyse o fakirler sadece bir postacı vazifesi yapıyorlar. Zenginliklerinden ötürü taşıyıp getirmiyorlar. Bir zengin o postacıyla gönderiyor. Buradan onu anlarsın yani. Zengin olan Allah'tır, merhamet olan Allah'tır, ilmi olan Allah'tır Celle Celaluhu.